Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Squad Busters oynuyoruz. Arkadaşlar, daha oyun çıkmadı ama ben erkenden oynuyorum. Böyle arkadaşlar, size de gösteriyorum. Önceden biraz kasılmıştım arkadaşlar. Oyuncu aranıyor diyor. Şu an gidiyorum oyuna. Giriyorum arkadaşlar. Savaş başlıyor arkadaşlar. Okçu kraliçe mi Colt mu? Okçu kraliçeyi seçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, menzilimiz içine girenlere saldırıyoruz. Ama bunda sadece böyle robotlar yok arkadaşlar. Böyle elmaslarla sıralamaya giriyoruz. Sandık var arkadaşlar, onu açıyor. Bunda en yüksek enderlik efsanevi değil. Arkadaşlar, destansı. Benim şu an oynadığım karakter de destansı. Arkadaşlar, böyle sandıklardan arkadaş alıyor yanımıza. Mesela bu aldım arkadaşlar. Şöyle. 17 yükümüz oldu. Şuradan bir adet daha alalım. Buradan da Shelly'yi seçmek istiyorum. Şöyle. Şuradan Colt seçiyorum. Şöyle şuradan robot direkt arkadaşlar. Zaten bayağı bir arkadaşlar böyle bir var oyunda arkadaşlar, mesela Great var. Şuradan boğa alıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şuradan şöyle şunların içine girince arkadaşlar ölüyor. Yani duman sayabilirsiniz Brawl Stars'taki zehirli dumanlar. Bomba büyüsü falan var. Bu bomba büyüsü Bea var arkadaşlar. Bea'yi alıncık buradan mesela ekibimize alıncık böyle kullanabiliyoruz. Gerçek oyuncular da var bu arada arkadaşlar. Mesela şunlara bomba atıyorum. Arkadaşlar tek kişi kaldım. Şurada iyi bir elmas var. Şöyle Dynamike alıyorum arkadaşlar. Of arkadaşlar, şuradaki şeyleri alırsak arkadaşlar şöyle şu an ilk 5 içindeyim. Arkadaşlar öfke büyüsü basıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen cadı alıyorum arkadaşlar. Cadı da çok iyi arkadaşlar bu arada. Kaiju var arkadaşlar. Kaiju bu arada oyundan kaldırıldı. Şuradan kaçıyorum. Arkadaşlar elmaslar
30 seconds left.
Bu sandık zamanla ama ilk başta vermiyor arkadaşlar. Şu an ekipmanım çok az, o yüzden şu 189'dan kaçıyorum. Arkadaşlar Allah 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 Allah, şuradan şuradan şöyle Allah kaç kaç, dalıyorlar dalıyorlar. Şöyle karakterlerimizi iyileştirerek arkadaşlar.
3, 2, 1.
İlk 5'e gidiyor arkadaşlar.
Fourth place. Well played.
3 tane basacağım arkadaşlar. Sıradan çıktı arkadaşlar. Bunun enderi var. Barbar çıktı arkadaşlar. Kitaptan şöyle buradan şeyleri alıyor arkadaşlar. Görev yeri gibi Brawl Stars'taki dükkana giriyoruz. Buradan bunları alıp yükseltebiliyoruz. Mesela ben Shelly'yi yükseltmek istiyorum. Yükseltebiliyor mu? Shelly'den bir tane daha lazımmış. 10 tane olunca klasike geçiyor. Klasikten 10 tane yapınca süpere geçiyor. Süperden 10 tane yapınca da ultraya geçiyor. Ama daha gelmedi arkadaşlar.
Mesela arkadaşlar, benim çoğu karakterim ikinci seviyeye gelmiş. Bir tura daha gidiyorum arkadaşlar. Buradan değiştirmeler var arkadaşlar. Benim iki tane vermiş, yani sandığa girince o zara basıyoruz ve değişiyor. Kutulardan karakter çıkıyor arkadaşlar. Sıradan karakterler sarı yolundan alınıyor. Yani yol görev yaparak ilerliyor orada. Ağaç devlet. Arkadaşlar, yani elmas kapmaca gibi arkadaş edinebiliyorsunuz ama arkadaşlarınızla çift hesaplaşma gibi olmuyor mesela. Gruba falan giriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu oyunu erken erişimde nasıl indireceğinizin videosu gelsin istiyorsanız yorumlara yazın, like atın, abone olun. Yorumlara yazın istiyorsanız. Dynamite'la robotları öldürüyorum arkadaşlar. Şuradan mesela arkadaşlar, sandığı göstermek için buna bastım. Greg alıyorum. Arkadaşlar, her savaşçının farklı bir görevi var. Mesela bunlar saldırırken Greg ağaç kırıyor. Ağaçlardan elmas çıkıyor, altın çıkıyor.
9 players remaining.
Buradan mesela arkadaşlar barbar alıyorum. Arkadaşlar şöyle, şöyle, şöyle arkadaşlar, hemen oyuncuyu öldürünce anahtar düşüyor bir tane ama ölmek üzereyim. Kaçmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar, şöyle anahtar alarak mesela ücretsiz bir tane sandık aldım. Goblin aldım içinden. Arkadaşlar, 9.yum.
2 minutes left. 8 players remaining.
Seven players remaining.
Adamlar peşime düştü arkadaşlar. Öfkeyle şöyle dalıyorum. Büyü bulunca burada ne olacak bilmiyorum arkadaşlar daha. Ağaç deve saldırıyorlar arkadaşlar. Bu ağaç dev çok
Six players remaining.
Dikenler falan çıkartabiliyor etrafında. Kayıcı da geldi arkadaşlar. Biz kaçak en iyisi. Cadı aldım arkadaşlar yanıma. Arkadaşlar, cadı iskelet doğuruyor. Elmas madeni açıldı arkadaşlar. Buradan elmas topluyoruz. Arkadaşlar, şu an burada çok acayip bir baskın var. Arkadaşlar, şu anda üçüncüyüm.
Players remaining.
Max falan da var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Karşı takımda bende yok var. Aa, arkadaşlar, burada dolu bir şey var. Allah Allah. Şöyle hemen Greg'ı aldım arkadaşlar şuradan.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Geri sayıma girdik arkadaşlar. Burada ölmek istemem.
Finish.
Üçüncü oldum arkadaşlar.
You finished third. Outstanding.
İlk 5 serisi bonus 1, bir de dördüncü aldım. Üçüncü sıra bonusu ve sandık açıyorum arkadaşlar. Ender çıktı arkadaşlar. Bakalım bu karakter geliyor mu? 4 tane bonus domuz binicisi geldi arkadaşlar. Onu yükseltebiliyor mu? Sanırım hayır arkadaşlar. Şöyle yaparsak. Arkadaşlar, 50 büyü açınca bu mancılık büyüsünü alıyormuşsun. Şimdi almak için de paraya gerek yok. Squad haberleri var arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar. Böyle elmas yolu var arkadaşlar. Buradan ödüller alıyorsunuz. Süper pas alırsanız da böyle alttan ilerliyorsunuz. 7'de Eltrigge var. Omega karakter arkadaşlar. Yeni sezona başlıyoruz burayı tümden tamamladığımızda. Ben mesela az daha elmas toplayınca buraya geliyorum. Arkadaşlar, her türlü topladığınız elmas tamamen değil. Sadece elmas yani daha çoğalıp geliyor oraya. Şimdi 5. mi 6. mı kademeye oradan geleceğim.
Süper pas var, bir de normal pas var arkadaşlar. Biz normal pasta. Süper pas paralı arkadaşlar. Arkadaşlar 3 aynı karakterden alınca füzyon oluyor.
Fusion.
Mesela bazen böyle üçlü oluyor. Mesela üçlü aldım arkadaşlar. Bazen böyle eski yerlere gelebiliyor. Bu ilk girdiğinizde karşılaşacağınız yer.
Colt.
Colt aldım arkadaşlar bir tane. Füzyon karakteri çok daha güçlü yapıyor. Colt aldım bir daha. Colt'a da bir füzyon yapacağım. Dünden hazır mesela.
Nice move. 9 players remaining.
Arkadaşlar dünden hazırı öldürdük. Şu an birinciyiz arkadaşlar. Ulti atıyor karakterler. Ultileri var. Şuradan bir barbar alıyorum. Colt aldım, füzyon. Mesela iki tane füzyonlum oldu. Şuradan mesela bir Greg varsa alacaktım ama barbar varmış. Onu aldım. Aa, şurada bu var. İyileştirme arkadaşlar. Üçüncüye geçtim arkadaşlar. Ardından birinciye şuradan hemen arkadaşlar hızlıca devam ediyorum. Şöyle hemen şunu gebertiyorum arkadaşlar. Birinciyim, şuradan hemen Greg çıkmıyor. Birinciye bir yine çıkmadı. Colt alıyorum arkadaşlar bunda da.
2 minutes.
Of arkadaşlar, ejderha var, bebek ejderha. Şöyle ateşlerinden kaçarak bunu gebertiyorum ve geberttim arkadaşlar. 24'te birinci sıradayım. Şöyle şu kaçanları yakalayacağım arkadaşlar. Şunları öldürsem iyi olur arkadaşlar. Ama bizi de kovalıyorlar. Arkadaşlar biz buradan kaçak, yoksa bu sarmaşıklar bizi öldürür arkadaşlar. Yavaş yavaş sarmaş. Aha arkadaşlar, biri var karşı takımda. Onlar şunları alıyor. Sarmaşığa da çok yakınız.
7 players remaining.
Uzaklaşak en iyisi.
Son aşama arkadaşlar. Hemen okçu kraliçemizi alıp şuraya geçiyorum arkadaşlar. Şöyle hızlıca arkadaşlar şuradan elmaslar topluyorum. Arkadaşlar şöyle.
Six players remaining.
Şöyle her şeyi alıyorum arkadaşlar. Bu yavaş yavaş düşüyor. En sonunda patlıyor kasa.
30 seconds left.
Arkadaşlar şöyle birinci oldum arkadaşlar 85'inden.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
1. Arkadaşlar günde 3 tane sandık veriyor. Şimdi bir sandık daha açacağız. Evet arkadaşlar. Büyük ender çıktı arkadaşlar. Ne geliyor? Yükseltebiliyor mu? Evet. Domuz birincisini şöyle yükseltiyor arkadaşlar. 4 tane bundanımız oldu arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Bitince şuradan elmas yorumumuzdan yenileme jetonu var. Sonra ifade, sonra anahtar, sonra ifade paketi, sonra 3000 ve en sonunda 10. kademede de El Trege var. Yeni sezona başlıyor sonra da. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. Plaza yükseltmeleri neyse bilmiyorum, yakında geliyormuş. Şurada da bir şey var. Arkadaşlar bakıyorum ne varmış. Arkadaşlar tekrar diyor ama özelleştire gelmiş arkadaşlar. Rozet de var bunda. Yeni bu gelmiş arkadaşlar mesela. Bunu şu bayrağın yerine koyuyorum. Ya da arkadaşlar neyse. Böyle değiştirebiliyor. Seviyelerde bunlar geliyor. Sıfır seviyede bu geliyormuş. Anlamadım. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Yeni videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Füzyonlu başlangıç neyse. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da burada bitmiştir. Aa, şöyle ifade paketleri var arkadaşlar. Böyle görevleri yapıyor. Alıyor arkadaşlar. Ödüller de var arkadaşlar burada. Video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz yeni videoda.